Kapınıza yemek yağı sürün. Bana teşekkür edeceksiniz. Küçük bir kaba bir kaşık soya yağı koyun. Üzerine bir kapak çamaşır yumuşatıcısı ekleyin. İyice karıştırın. Muhtemelen evinizde verniksiz veya zamanla kararıp matlaşmış vernikli bir kapınız vardır. Uygulama için bir bez alın ve sıvıyı üzerine yayın, tıpkı benim yaptığım gibi. Uygulamadan önce açıklayacağım. Bu karışım nasıl çalışır? Yağ, ahşabı nemlendirir, parlaklığını geri kazandırır ve koruyucu bir tabaka oluşturur. Yumuşatıcı ise hoş, kalıcı bir koku bırakır.